Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Aykut. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Canlı bahislerde arkadaşlar Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Oradan da maçları veriyorum arkadaşlar. Neyse buradan maçlarımızı seçip oradan verip arkadaşlar değerlendirebiliyorsunuz. Güzel karşılaşmalar var. Buradan da seçip veriyoruz analiz olarak. Güzel karşılaşmalar oluyor arkadaşlar. Değerli dostlar, iki maçı vereceğim. Cumartesi bahislerini vermedik. 11'de İspanya Liga'da Real Madrid Real Sociedad maçı var. Real Madrid 1. sırada arkadaşlar 60 puanda. Sociedad 6. sırada 44 puanda. Real Madrid'de makul güzel bir oran açılmış 1.37. Deplasmana 4.80. 2.5 gol üstünde 1.52 oran açılmış. Varına 1.63, yokuna da 1.80 oran açılmış. Son maçlarına baktığımızda 2-0 genelde 3 karşılaşmada alt bitmiş arkadaşlar. Riske girip almak isteyenler 2.5 alt 1.95'ten deneyebilir arkadaşlar. 1.5 gol üstüne gidebilir de ama 2.5 alt. Hatta bunu deneyin arkadaşlar. 3.5 alt alabilirsiniz. Maç boyunca 3.5 alt biteceğini düşünüyorum. İlk yarı 1.5 alt değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 1.5 alt hızlı bir maç tabii ki başlayabilir. İlk yarı 1.5 alta gideceğini düşünüyorum değerli dostlar. Bunu alabilirsiniz. İlk yarı 1.5 alt tercihini değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Karşı gol yok şeklinde bahisinizi alabilirsiniz. 1.80 yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. En çok korneri birinci yarı ev sahibi kullanılır diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar maç boyunca da değerli dostlar 8.5-9 korner olacağını düşünüyorum değerli dostlar. 1 ve 4.5 alt maç sonucu 1 demek istiyorum. Direkt de maç sonucu 1 alabilirsiniz. Oran yüksek met kazanan arkadaşlar 1 ve 4.5 alt şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. Real Madrid'in bugün kazanacağını düşünüyorum. Nice PSG karşılaşması arkadaşlar saat 8'de 11'de arkadaşlar pardon. Nice PSG karşılaşması. Mbappe sakat. Burada sakat cezalar arkadaşlar var. Sakat cezalısı daha doğrusu. Defans oyuncusu Ramos yok. Herrera, Hakimi önemli bir oyuncular yok arkadaşlar. Son maçları 0-0 bitmiş. Paris'in evinde 2-1. Nice'in evinde genelde gollü bir karşılaşma geçmiş. Almak isteyenler bu maça gözü kapalı oynayabilir. Yani bu şekilde alabilir. Ama ben bu şekilde düşünüyorum. İki takım da atacağını düşünüyorum. Tabi PSG'de de Mbappe gibi bir oyuncu yok. Bu oranda çok sıfıra çok yatkın. Burada en mantıklısı budur arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ev sahibinin bir gol atacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar ilk yarı 4.5 kornere gideceğini düşünüyorum. Maç boyunca 8.5 üst kornerde gidebilir arkadaşlar. Bu şekilde bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar.
İkisini kombinleyerek arkadaşlar 3.5 alt 3.5 alt ikisine de arkadaşlar Real Madrid ve PSG maçlarına 3.5 alt şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. Buna var şeklinde değerlendirebilirsiniz. İki tane güzel karşılaşma arkadaşlar. Günün karşılaşmaları saat 11'de başlıyor. Gönül rahatlığıyla bu oranları, bu maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videoya emeğe saygısından bir like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.